Türkiye'nin en vurguncu kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Buğra. Bugün 20.000 TL'lik bir kasayla yine yeniden Sweet Bonanza'dayız arkadaşlar. 10.000 TL'lik ilk satın alımımızı yapıp oyunumuza geçeceğiz. Bu sırada sizler de bana destek vermek istiyorsanız yapmanız gereken iki şey var ve bunlar çok basit. Videoyu beğenerek kanala da abone olarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden destekleriniz için çok çok teşekkür ederim dostlarım. Şimdi satın alımımızı yapıp oyunumuza geçiyoruz. Kasamız güzel, kasamız fena değil. O yüzden güzel şeyler yaparız diye düşünüyorum. Bakalım, şansımızın yaver gitmesi gerekiyor. En önemli kısım. Ama böyle yaparsan zor be kral. 100x'te kaçtı. 50 kaçtı. Yapacağın işe. Verdim muz. Karpuz, marpuz, üzüm, müzüm, mavi, bir de uzatma. Hem güzel bir ekran hem uzatma. Uzatma alamadık, güzel. Çarpan çok iyi, çarpan çok iyi. Takla da güzel, çarpan da güzel, 37 bin lira güzel. Tam bitti derken güzel oldu. Gerçekten güzel oldu. Bayağı sıkıntıya girecektik yoksa. Bunun gelmesi harika oldu bizim için. O zaman şöyle çok bir tık az bir tık büyüttüm. Devam edelim bakalım. Güzel bir şey yakalamak lazım. Lazım da. Yakalayabileceğiz mi? <laughs> Ya fena değildi. Güzel kurtardı bizi. Devam olacak diye düşünüyorum. Mesela burası oynar bence. Güzel. Çarpan şahane. Aslında çarpanlar çok büyük ya. Çarpanlar ciddi anlamda büyük. Büyük alım mı yapsak ya? Dur şu öldürme ellerini, yani beni öldüreceği elleri bir es geçelim. Şöyle güzel bir yerde güzel bir büyük alım patlatalım bakalım ya. Çünkü çarpanlar güzel. Yüksek alım yaparsak çok güzel şeyler yaşayabiliriz. Biraz oyunu bir yoklayalım. Biraz oyunu bir keselim. Oyun bize ne diyor? Zarar mı diyor? Kar mı diyor? Oyun ciddi mi açık yoksa sadece bizi mi yemliyor? Var gücümüzle üstüne gidelim diye. Önce bunu bir çözmemiz lazım. Son spinde var mı? Yok. Tamam. Sıkıntı yok. 51.000 TL yaptık kasayı. Bak 20.000 lira aldım. Oy oy. Şimdi burayı öderse daha da büyük almaya başlayacağım bu arada. Sizin de haberiniz olsun. Yani önce bir ödemeyi alalım da ondan sonra konuşuruz bunları. Karpuzu verdin. Jelibon gelir mi ya şu boşluğa? Gelmez mi be? Taklanın güzelliği. Güzel. Keşke az önceki çarpanlar olsaydı burada. Şuraya bir 40 çarpan atsaydı. Güzel oğlum. Güzel oğlum. Hız kesme. Devam. Devam. Oyun çok güzel. Oyun çok güzel arkadaşlar. Oyun inanılmaz güzel şu an. Şaşırtıcı. Bonanza'yı uzun zamandır böyle görmemiştim. Güzel.
Ciddi anlamda çok uzun zamandır böyle oynamıyordu. Arada bir demek ki oynayınca tutuyor hala bu şekilde. Bayağıdır görmüyordum. Ben artık bu şekilde oynamayacağını düşünüyordum açıkçası. Ama güzel. Uzun zaman sonra da olsa güzel güzeldir abi. Hadi be. Bir şeyler daha ver. 2'ye mi katlayacaksın sadece? 2,5 hatta. Oy sıralı geldi bak. Buraya oynayabilirsin. 6 sıralı değil olsun. Çıtır ödeme olur. 83 bin lira yaptık kasayı. O zaman devam. Büyükleri bozmuyoruz. Büyüklerden devam. Büyükler güzel yaradı bize canolar. Büyükler çiçek gibi ödüyor şu an. İyi. Acaba biraz daha büyütmeye başlasak mı? Şu an onu düşünüyorum ya. Ama 50 binlere çıkarsak bence 50 binden ödemeyecek. Ay lan. Kaçırım artık şu 50'leri 100'leri be. Tut bir tanesini. Yani 50 ödemeyecek. 50'den ödeme almak çok zor. Yani 50 money back atıyor. Ne bileyim. Nasıl diyeyim? 50 atarız. Ödeme alırsak alacağımız 60-70 olur. Çok böyle randımanlı bir ödeme vereceğini düşünmüyorum. O yüzden şöyle acaba 30'lardan mı devam etsek? Yeşili versene ya. Alım çıkmadı değil mi? Yok. Olsun. En azından zararı biraz da olsa indirdik. 30 yapalım. 35'e devam edelim daha sonrasında ya. Ya da 45 mi yapsak? Bilmiyorum ki. Vallahi bilmiyorum ki. Kalpler, kalpler. Atmos sinyali, atmos sinyali gülüm. Ya oyun güven veriyor aslında, asılabiliriz ama güzel, fena değil. Aması var ya. Ama ya çok büyük gidersek bir kereden de keserse ödemeyi, yani bir kereden kapatırsa çok kötü zortlarız. Bilemedim. Çok gergin. Gergin bekleyiş. Boştan mı oğlum ya? Hadi bu eli zarar yazma bari. Geçen el yazdın zaten. Kapatma kendini. Vallahi ufaktan kapatıyor kendini. Sıkıntıya gireceğiz. Tamam, anlaşıldı. Ver lan bir 3000 lira daha ver be. <laughs> Zarar etmeyelim maksat. Gene zarar. Ama ufak zarar yani. Bu rakamlara okey. Çok böyle sorun olacak zararlar değil şu an için. Büyüdük. Vallahi çok büyüdük. 35. Çok büyüdük.
Acaba şey mi yapsak ya? Sabit bir alımdan üstüne üstüne mi vursak? İşe yarar mı acaba? Böyle bir taktik yapsak mı? Denesek mi? Farklı farklı gittiğimde oy, üzüm mavi güzel. Üzümü de veriyorsun. Üzüm gelse muz falan devamı gelecek. Neyse güzel. Alımın büyük bir kısmı çıktı. Tek spinde 12 tane spin var canım. Sıkıntı yok. Jelibonlar. Açıyor galiba kendini. Tekrardan açıyor. Şimdi 35 uğurlu gelirse 35 aslında sabitlesek mi? 35'i sabitleyip aynı 35'ten zank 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 vursak mı ya? Yamultur muyuz oyunu? Aha. Be, yeşil de gelse çok güzel olacaktı orası ya. Neyse güzel. 18.000 lira kar. 6 tane spin var. Oynar da. Oynar. Bunlar daha fragman. Bunlar daha fragman. Güzel günler göreceğiz. Güzel günleri gösterecek oyun bize. Hadi oğlum 5 spinimiz var. Düzgün bir oyun. Düzgün bir oyun. Gene mi uzatacağım? Gene uzattı. Güzel. Okey. Ödediğin sürece istediğin kadar uzatabilirsin. Gık demeyiz. Sesimiz çıkmaz. Ya boş döneceksen de ne bileyim. Bizi boşuna uğraştırıyorsun. Aha. Ay ay. Kaçıncı bu? Kaçıncı kaçan X? Yüzü tutturamadık. Yüzü tutturamadık. Ama yüzü çok gösteriyor ya. Yüzü bir yerde tutacak. Umarım <clears throat> yüksek böyle güzel bir taklada tutarız da güzel bir ödeme alırız. Bir K üstü taklada yakalarsak fişek olur. Hele böyle 5000'ler falan söylemiyorum bile. Söylemiyorum bile. 98.000. 40'la devam ediyorum bakın ya. 40'la devam ediyorum. Şu an şeyi anlamaya çalışıyorum. Oyun 35'e mi güzel ödedi yoksa genel olarak güzel bir ödeme var mı? Bunu anlamaya çalışıyorum şu an. Kendimce taktik yapıyorum aslında. Ya oyunu çözmeye çalışıyorum şu an. Yani şu an nasıl oynadığını çözmem lazım. Şu an nasıl oynadığını çözersem güzel bir şey yakalarız zaten. Üstüne üstüne zorlarız. Oyna. Oyna be, oyna be. Bu ödemeyi vermeyeceksin değil mi? 6000 lira vermeyeceksin 40.000 liraya. Vallahi 6000 liraya 46 verecek, şaka gibi. Dönme artık boş. Sonra güzel bir çarpan at bari şuraya ya. Toplayalım. Güzel. Tamam bu olur, bu olur, bu olur. Bu oldu, bu güzel oldu. Bu güzel oldu. Kaç? Ya çok yüksek ödemeyecek ama olsun. 36. Güzel bak. 4000 zarar. Ben okeyim.
Ben okeyim. 36.000'den iyidir. <laughs> 36.000 zarardan iyidir. Tamam, oyunda genel olarak bir açıklık var. Şu an bunu çözdüm. Oyun genel olarak bir ödeme yapıyor. O yüzden yükseltiyorum ki yüksek takla yakalayayım. Dediğim gibi 100x'i çok gösterdi. 50x de dahil. Güzel bir yerde güzel bir şey yakalayacak bence. O yüzden orayı yüksek rakamlarla girelim. Güzel bir şey tutalım abi. Güzel, fena değil. Aynısından 3 tane daha lazım. 3 tane daha at, parayı kıralım gidelim. Çok değil, 3 tanecik. Jelibon var mı? Var. Güzel. Ama çarpan. Karpuz çarpan bir şey. Hadi, hadi gülüm. Hadi yaparsın. Kalpler. Kalpler de ağır sinyalde be. Kalp 100x'imiz yok mu ya? Var ya, bu rakamlarda kalp 100x patlatırsak köşeyi döner gider bu abi de söyleyeyim. Ve çok güzel olur. Hayali bile çok güzel. Eriğimiz geldi. Karpuzumuz gelecek mi? Sanmıyorum. Gelemedi. Elmamız da vardı, o da gelemedi. Kaç zarar yazdı ya? 7. Ya tamam, büyük zarar yazmıyor ama böyle ufak ufak yoracak bizi ya. 50 alıyorum, ne yapayım? Büyüte büyüte gittim vallahi. Kaç el bak, kaç el 100x 50x'i geçtin, tamam mı? Bu el güzel bir yerde yakala artık şunu lütfen ya. Göstermeyle olmuyor o işler be canım be. Abi gösterince hayattan soğutuyor insanı ya. Çünkü görüyorsun ya onu, gelmiyor böyle hepten fıttırıyorsun. Ya vermeyecek, hiç göstermeyecek. Ya da gösteriyorsan vereceksin. Uzattık burayı. 11 spinimiz var. Ya fena değiliz, fena değiliz de. Yüklenemedik ya, yüklenemedik. Bir de kasa çok düştü. Kasa inanılmaz düştü. Biz böyle hani oyun oyun konuşuyoruz ediyoruz da. O ara bu ince ince yedi götürdü vallahi, güzel. Güzelsin oğlum. Ver karpuz bir şey ver. Güzel. Bu galiba çıkardı alımı. Aynen. Güzel. Fazla fazla çıkardık. Güzel. 77 tam kasamız 100 bin üzeri ya. Kasamız 100 bin üzeri. Bu tutar hayli hayli yeter bize. Şu benim için okey yani. Şu tablo benim için sıkıntısız. Sıfır sıkıntı. Son elimiz diyebiliriz. Gene uzattı zaten. İlla bir şeyler daha öder. Tahminim böyle bir... Şu an kaçız mesela? 70, 30, 115. Ya tahminim 130 falan olacak total kasa. 130 ya da 140. Bakalım. Gene uzattı. Lan bozuldum. Alo. <laughs> Oyun bozuldu baba. Alo. Oyun bozuldu. Hey hey. Pragmatik hey. Oyunu bozdun kral. Musluğu herhalde geceden açık unutmuşlar. Toparlayalım. Biz de kaçırmayız böyle fırsatları biliyorsunuz. Güzel oldu kasa ya. Uzatmalar boş geldi ama kasa güzel oldu.
Şu an ne durumdayız? Bakayım. 110 binlerde miyiz? Aynen. 110-120 binlerdeyiz. Dediğim gibi boş dönüyor. 130'a falan sabitleyecek muhtemelen ya. İki jelibon versen ya araya. Araya dereye, kıyıya köşeye. Güzel. Bu da güzel ödeme. Bu da güzel ödeme. Bunu da alırız. Okey. 109 güzel. Dediğim gibi bak 130-140 bandına çıktı. Güzel. Süper oldu. Bu ben okey derken dur bir dakika. Henüz hiçbir şey bitmedi dedi. 48 çarpan güzel taklayı da verdi dedi. Henüz hiçbir şey bitmedi. 140 güzel. Güzel oğlum. 180 falan. Aynen 183 bin lira. Yeter canavar. Burada bırakıyorum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.